Çare ise aşkıma seninle ölmek, korkmadan seninle ölmek isterim. Seninle yaşamak, seninle gülmek, hayatı seninle sevmek isterim.
İhtiyacım var. Nedenini bilmiyorum ama bugün her zamanki günden daha çok ihtiyacım var sana. Çok eksiğim. Bugün güneşle birlikte batıyor, kayboluyor direncim. Duygularım, umutlarım, ben artık onsuz yapabilirim dediğim günler toz duman olup yapıştı yine boğazıma. Nedense tutamıyorum sessizliğin çıldırtan isyanını. Damlıyor gözyaşlarım bak, bak yine çekildi herkes evine. Nedenini bilmiyorum ama evsiz, barksız kaldım ben bu gece. Herkesin sığınacak bir çatısı var. Gerçek benliklerde bense sessizliğin kimliksiz çatısına sığındım yine.
İhtiyacı var, ihtiyacı var ruhumun sevgine ihtiyacı var ey. Şu gençlik ömrümün, bir çare gönlümün, sana her günümün ihtiyacı var.
Bana gelen tüm yollar mı kapandı? Yolsuz kaldın da dönemedin. Çıkar bir yol mu bulmadın? Buldun kendine. Bilmiyorum sebebini ama ben çok yalnızım bu gece. Çözülemeyen düğüm, kanıtlanamayan suçlar gibi sensizlik. Yetmiyor yaşamaya. Bir ben, bir de sessizlik. Nedenini bilmiyorum ama çok koyuyor bu gece bu sessizlik.
Her şeye bir nedene bağlarım da bir olmayışını bağlayamadım sonuca. Belki de bu denli acıtıyor canımı. Çok sevdim diye mi kaybettim seni yoksa? Çok sevilmedim diye mi? Tüm sessiz çığlıklarıma rağmen bozuyorum gizli suskunluğumu. Çok ihtiyacım var sana.
Çareyse aşkıma seninle ölmek, korkmaktan seninle ölmek isterim.
Anlasana bir anlasana. Bugün her zamanki günden daha çok ihtiyacım var sana. Çok ihtiyacım var.
Seninle yaşamak, seninle gülmek, hayatı seninle sevmek isterim.